Bu dünyada insanlar her türlü işi yapmak için hayvanları kullanır. Yavru bir fil elektrikli süpürge görevi görür. Yetişkin bir fil bitkileri sulamaya yardım eder. Balıkçılar çamaşır makinesi gibi çalışır. Hatta lavabo boruları bile aslında fotoğraf çekmek için kullanılan kuşlardır. Ağaç kakanlar oyma işlerini yapar. Uçakla seyahat etmek gerektiğinde kuşları kullanırlar. Kanat çırparak insanları havada taşırlar. Küçük kuşlar çiçeklere ve bitkilere bakmaya yardımcı olur. Kornalar aslında kuş seslerinden oluşur ve sayısız başka kuş da farklı amaçlarla kullanılır. Burada her türlü dükkan vardır. İnsanlar dinozorlara binerek dolaşır ya da ezici makineleri tercih edebilir. Hatta uçan araçlar bile inşa ederler ve şaşırtıcı şekilde bir metro sistemi de vardır. Yazı yazmak gerektiğinde çekiç ve keskiyle oyarak ya da taş bir daktilo kullanarak yazarlar. Gazeteler bile taştan yapılır. Bowling taş toplarla oynanır. Lobutlar devrildiğinde küçük maymunlar kuyruklarıyla onları yeniden diker. Otomat makineleri de farklıdır. İçine bir taş atarsın ve biri sana bir Hindistan cevizi verir. Asansörlerin yükselmesi için ağır taşları çekmekte dinozorlar kullanılır. Aynı şekilde eşyaları taşımaya veya tünel kazmaya da yardım ederler. Kaplumbağalar çekiç, timsahlar testere görevi görür, büyük bir fil ise duş olarak kullanılır. Kabuklar tıraş olmak için bile kullanılır. Bu animasyon dünyasında mağara insanları böyle yaşar. Her şey ilkel görünse de modern toplumdaki insanlar gibi normal bir hayat sürdürebilirler.